Kilo problemlerim vardı. Aşırı yorgunluk, bel ağrısı, bacak ağrısı, bütün her yerlerin, eklemlerin her yerlerini ağrıyor. Kilo, kilodan ötürü. Merdiven çıkmada, devamlı merdiven, on kat merdiven çıkıyorsun, soluk soluğa kalıyorsun. Yürümede zorluk, nefes darlığı yapıyor, sıkıntı, nefes darlığı, kalpte sıkıntı yapıyor, çarpıntı yaptırıyor. Bütün hani şeyleri bozuyor yani. Bütün sinir sistemi falan bozuyor, bütün dengeyi bozuyor yani. Tıbbi olarak hiçbir doktora, diyetisyene falan hiç gitmedim. Tıbbi olarak hiç tedavi görmedim yani. Yani şifalı bitkileri bir yıldır kullanıyorum. Çok faydasını gördüm yani, ne diyeyim. on beş kilo verdim şifalı bitkiler sayesinde. Daha iyi, daha güzel, daha genç. Mesela çalışıyorum. Her işimi de eve gelince de her işimi kendim yapıyorum yani. Mesela daha dinamikim, daha genç, daha dirençli. O yürümede zorluk kalmadı. O kalp sıkışmalarım kalmadı, nefes darlığım kalmadı. Ürünlerden çok memnunum. Devam edeceğiz. Yani. Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Oğlum falan çok memnun. Allah razı olsun hocamıza.